Aha gördün.
Kamyon
Aha bu çelik. Arkamdan geliyor.
Robot ya.
Hayır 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 bana.
Watch out!
Şuradaki leşimi alamadım. Tutuyor onu ya. Yedi. Yedi bir tane.
Görüş açısı vermiş it olduğu için.
Şurada bir tanesi şeyli. Çelik de onun yanında.
Help!
Hayır ya.
Marked a location.
Ya sen kaldırabilirsin kendini ha.
Bekle bitirme.
Canlanmam var.
O açıldı sana ya.
Can bas.
Sana doğru açıldı ama bak şurada.
Watch out!
Biliyorum biliyorum. Ben böyle geri oynayayım.
Diğeri de beni gözlüyor.
Şu a... Hı hı. Helal helal. Solunu açık verme. Solun sıkıntı. O arka taraf vardı ya ilk bayağı. Aa.
Ananı
Şuna. Attığım bomba ona gitmedi ha. Şeye gitti.
biliyor.